Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Spike Challenge yapacağım. Yani bu videoda hep Spike oynayacağım. Çünkü Spike'la yerele girmeye çalışacağım. Ve biliyorsunuz bu şey oyunda güncelleme geldi. Gale. Ve yeni karakter de gelecekmiş bir tane daha. O yeni karakteri ismi şey Nani olacak. İsterseniz onun oynanış videosunu ben kendim çekebilirim. Şuradaki Mortis. Hemen başlayalım. Ve yorumlara şey en sevdiğiniz efsanevi, efsanevi karakterin ismini yazarsınız çok sevinirim. Ve birinci oldu. Koruspon'un yenilişi. Hile adam. Bu biraz önce evet demedi mi bu? Biraz önce Bull sanki evet dedi. Ya da şey Mortis'in arkadaşı Mortis hayır demiştir. Bana vurdu ya. İyi. Aksiyonu boşa gitti. Öyle. Saniye çok dikkat etmişim. İyi. Gol. Ve Spike varsa sizden bence tavsiye ederim. Bence savaş topunu oynayın. Savaş topunda Spike çok iyi gider. Hatta ben çok iyi olduğu için ben de savaş topu oynuyorum. Aa iyi. Bu nokta da iyi. Ben sevdim. Ghost Savage. Nasıl bir isim var? Keşke koyduysa. Evet. Bu Y T. YouTuber oldu. Gol mü? Gol. Hep yeniyorum ya. Yendiğim için çok iyi. Biz de hazır verelim. Arkadaşlar lütfen like ve abone olmayı unutmayın. Like ve abone olursanız çok sevinirim. Aa, Gale gelmiş rakibe. Keşke bize de gelse. Ama bize gelmesi ihtimali yok çünkü hepimizde hazır var.
Ve Gale mister P'nin yanına çalışan mister P otel oteli varmış. Gale de onun otelinde çalışan biriymiş. Ben öyle duydum. Galiba doğrudur. Zaten mister P'ye benziyor giysileri. Yani mister P'ye benziyor. Çok tatlı olmuş yani. Ben sevdim. Gale çok tatlı. Şey, ha ultisini harcadı. Hayır, hayır. Gol. Ya Bibi golümü çaldı. Gol nasıl çalınıyor bilmiyorum ama. Evet, yavaşladım. Gol. Bibi çok iyi oynuyormuş ya. Bibi arkadaşlık gelmez ya. Bibi hayır. Bibi keşke evet'e bassaydı. Olsun. O Spike'ı hep öldürürsem yenebilme şansımız var. Arkadaşlar yoruma yazarsanız şunu yazın, ben iyi mi oynuyorum yoksa kötü mü oynuyorum? Spike'ı yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Evet. Ama aksiyonu bayağı vuruyor yani. Neyse. Şuraya atalım. Evet. on dört bin elli altı. Gol. Emzin aksiyonun olduğunu hiç bilmiyordum. Yavaşlattı bizi. Ve Spike galiba şey en güçlü ıı, karakter. Karakter değil mi? Efsanelerden en iyisi. Bana göre. Size göre hangisi onu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şöyle. Mortis ölseydi iyi olurdu. Mortis.
Bin lira değil. Hayır. Ya ben çok aksesuar kullanmıyorum mesela. Aksesuar kullanmaya hala alışık değilim. Hayır, gol olmaz. O gol değil. Hayır. Aha. Sanki şey biraz kötü ya. Hayır, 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 hayır. Hayır. Mortis çok noob diyor bir de kendisine. İnsan noob koyar. Niye ismini noob koyar ki bir insan? Kaç kupa? on sekiz kupa kasmışım. Ondan sonra ya da Spike Challenge olmasın. Spike Challenge olmasın.
Your soul is mine! Your soul is mine!
Ve arkadaşlar şurada şurada böyle küçücük resim var ya, böyle gülen yüz. İşte arşivi kaldıracak dediği, yani bu kostümler bence alın çünkü bu kostümler bir daha markete asla gelmeyecekmiş. Size tavsiyem bence bu kostümleri alın. Bir de Mortis'in rakibi Mortis, ondan sonra mağara adamı Frank, başka hangisinde vardı? Hmm. Ha, ondan sonra Brock'ta vardı. Tape'li Brock.
It's time to level up.
Brock sahilde iyi bence ama Jesse'nin daha iyiydi.
You got wrecked.
Ve Aşçı Mike kaldıracakmış. Burada var. Aşçı Mike'ı çok seviyordum ya. dokuz taşım olsa alırdım ha. dokuz taşım olsa ben bunu alırdım ya. Çok iyi. Ama bakın şurada değil mi? Sırtına taşımıyor. Aşçı Mike'ı özleyeceğim. Soğan mı? O sarımsak. Kazanın içinde ne var bilmiyorum ama ellerinde kırmızı biber var. O indirimdeymiş. Bu arada Brawl Pass'ten şey ücretsizlerde olan toplam taş sayısı doksan. Yani çok iyi bence. Böyle biriktire biriktire kendiniz şey Brawl Pass alabilirsiniz. Ve size bir tane daha bir şey söyleyeceğim. Nonolive sizde yüklüyse böyle taşlarınıza hesap alıyorum, böyle he, alıyorum derse siz ona katılıp hesabınızı vermeyin. Çünkü şey hesabınız, hesabınızı çalıyorlar. Çalınca da artık şey geri vermiyorlar. Benim hesabım çalındı o, o yüzden. Ama bu bu hesabım değil, ikinci hesabım çalındı. Ve çok üzüldüm.
Ondan sonra çocuk oyuna geliyor, giriyor ve bana şey davet atıyor, kabul ediyorum, küfür edip çıkıyor ya. Küfür edip çıkıyor. O yüzden çok gıcık ediyorlar. O yüzden kim sakın kimseye güvenmeyin. Çünkü şey böyle güvenilir birilerine girin. Mesela Lazali, Y B C. Böyle onlara gidin. Çünkü şey onlar güvenilir. Diğerleri yalan söyleyerek hesaplarınızı çalıyor. Evet, dondu. Ve Max olsa ben acaba şu biraz hızlandı. Wow, ben hızlandırmış. Yeni hızlanma girişim. Bu, bu Gale'ı öldürse çok iyi olur. Gale'ı öldürün. Hayır atak. Bunu şarkısını çok seviyorum arkadaşlar. Dur ya, bu beni nasıl ilk aksesuarımı kullandım, kullandım da. Kullandım iyi. Dur. Hayır. Gol olsaydı. <coughs> Morty. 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 Ha Morty. Morty Morty dedim ya. Niye dondu bazen? Bu. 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 Morty az, az daha gol atıyordu. Hayır, dalın dalın. Gol atma şansları bayağı yüksek. Bakın kırmasaydım da gol olacaktı ama kırmadım ama. Morty çok hızlandı ya. Max öldü. Ya biz gol atamadık. İki kere özel özel ultimizle şut atmaya denedik. Gol atamadık. Gol attı ya. Yenildik. Bu tur yenildik. Ya bana yazdı? Gale ilk başta şey yeniliş ifadesini mi yaptı? Ah.
I do not come in peace.
Ha bu arada şey markette gelen Muhafız Rico ve Tropic Sprout gelecek. Yarın Tropic Sprout gelecek. Ve arkadaşlar size bunları oynanışını şimdi size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir şey var galiba. Kırmızı ejderha Jesse gelebilir mi onu bilmiyorum ama gelme şansı da var. Burada diyor ki hoş geldin Çin. Ne alakaysa. Ama kostüm güzelmiş. Bunun dışında hiç böyle atış efekti yok. Hemen deneyelim. Görürsünüz. Yenilme değişik mi onu bilmiyorum.
Where will I put my friend?
Hemen deneyelim. Yok. Kredi çok iyi. Atayım. Yine aynı. Ama Freddy çok beğendim ya. Fred çok iyi. Ve ondan sonra Jesse'den sonra bu değil. Ah, Mortis'e gelmişti. Mortis'i şey sesi incelmiş ve çok iyi olmuş Mortis. Serseri Mortis. Şu an şey alabilirsiniz, oyuna geldi. Şöyle kum şeyi var. Ve şey bu hileli Brawl Stars olduğu için şey bunu yıldız gücü şey yani üçüncü yıldız gücü diyor da üçüncü yıldız gücü yok. Şey kürek ay aksesuarı aynı. Hmm, ultisi de şey yapıyor, kum fırtınası. Böyle bir yere çarpsın bir şey olmaz. Bence güzel olmuş. Aksesuarla ulti doluyor mu? Dolmuyormuş. Ondan sonra sıradaki şey Rico. Rico nerede?
Run away, think of your future.
Don. Bunun sesi kız gibi olmuş. Rico'nun sesi bayağı ince olmuş. Sektirelim. Olmuyor. Normal atışı bu. Sektirerek atış şeklimiz böyle. Ulti. Yok. Ay ulti diyorum, aksar. Yok. Şey bir de şey ama şu şunu ateş edeceğim çünkü tekrar dolar.
Şöyle yapayım. Normali bu. Sektirerek ateş edeceğim şimdi. O da böyle. Yani bir fark yok neredeyse. Evet. Bundan sonraki kostümümüz ise Tropic Sprout.
Task completed.
Yüzü falan değişik. Bu otuz taş olacak galiba. otuz taş bu.
Hello.
Tek savaşçı modeli var. Onun dışında her şey normal. Ultisi
Commencing assignment.
falan her şey normal. Tek ım, kendisi değişik böyle. Böyle yonca demeyeyim de böyle kafasında bir şey vardı. Onun yerine ağaç koymuşlar. Yüzü de böyle. Gözlük takmış, gülümsüyor. Böyle. Ve normali de böyle işte. Siz biliyorsunuz zaten. Nani yeni savaşçı destansı olacak.
Be careful.
Şey, ondan sonra da Gene'nin kostümü Kötü Jean. Ben Kötü Jean'i çok sevdim. Arkasındaki pelerin çok deney yerine çok donuyor niyeyse bu. Elinde alevler var ya, o çok iyi. Atışına bakın. O atış efsane yani. Şöyle vuruyor. Şey, aksarı aynı. Yalnız şey, ultisi değişik. Ultisi bundan el ama çok iyi. Şey, bu videoya biraz like ve abone gelirse bu kostümlerin yenilişini size göstereceğim. Ben çok sevdim. Ve son kostümümüz değil, Pam.
Don't be crying.
Pam tatilde.
I'll fix you up.
Bu galiba seksen taş olacak. Ben sevdim. seksen taşım olsa alır mıydım? Belki alırdım. Ama şey, bunu almadan önce Brawl Pass alırdım ondan sonra. Atışı falan su. Su atıyor. Brawl Style'de ve Jessie tatildeki gibi. Ultisi de böyle.
Reuse, recycle.
Bakın sesi.
Bence çok iyi. Ben alırdım. E siz alır mıydınız onu bilmiyorum da güzel bir kostüm.
I'll fix you up.
Ve son kostümümüz İnşaatçı Jackie.
Let's go kick some.
İnşaatçı Jackie var. İnşaatçı Jackie şey Sprout gibi aynı. Hiçbir özelliği yok.
Time to go to work.
Tek şey savaşçı modeli var. Bu otuz taş olacak. Şöyle bir
Hey, Chucklehead, come over here.
ben olsam bence ben almazdım ama iyi bir kostüm yine de inşaatçı. Jack'i sevenler şey alır diye alır şunu. Evet. Şunları da alayım. Hiçbir fark yok. Sadece savaşçı modeli. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu kadardı. İzlediğiniz ve like attığınız ve abone olduğunuz için teşekkürler. Hepinize hoşça kalın.